Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca sevgili arkadaşlar. Bugün Sıfırmatik kampının beşinci günündeyiz. Sevgili arkadaşlar, bugün biraz işimiz var ama çok daha rahatız. Çünkü aslında yeni şeyler öğrenmeyeceğiz. Mevcut olan şeyleri bir sıraya koyacağız, bir sistematiğe koyacağız. Ve arkadaşlar bazı şeyleri çok temel düzeyde yüzeysel biçimde öğreteceğim. Ama ondan sonra T Y T kampında çok daha derinlemesine bu konuları göreceğiz. Şimdi bugün arkadaşlar öncelikle bir önceki videodan kalan çarpanlara ayırma kısmı vardı. Onu hızlı nasıl yaparız? Bunu göstereceğim. İkincisi işlem önceliğiyle ilgili bazı şeylerimiz var. Bunları göstereceğim. Üçüncüsü zaten videonun da konusu olan rasyonel sayılarla toplama, çıkarma, çarpma gibi şeyleri çok temel düzeyde göstermiş ve bazı örnekler çözdürmüş olacağım. Yani buradaki videonun amacı kamp içerisinde kullanacağımız işlemlere rasyonel sayılar konusuna gelene kadar fikriniz olması. Yani bunu sağlamak istiyorum. Öncelikle amacım bu olduğunu söyleyeyim buradaki video. Şimdi hazırsanız bu üç konuyu da göreceğimiz videomuza başlayalım. Sevgili arkadaşlar ilk olarak çarpanlara ayırmayı göstereceğim size. Şimdi mesela doksan altı sayısını çarpanlara ayırmamız gerektiği zaman çarpanlara ayırmak ne demek? Bunu şu şekilde bir hareketimiz var. Bazılarımız hatırlıyor, bazılarımız hatırlamıyordur. Şöyle doksan altı ikiye bölünür kırk sekiz, ikiye bölünür yirmi dört, ikiye bölünür. En küçük asal sayı olan ikiye bölmeye başlıyoruz. on iki, ikiye bölünür altı, ikiye bölünür üç, üçe bölünür bir. Bak o zaman ne oldu? Burada iki çarpı iki çarpı iki çarpı kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane iki var. Bir de üç var. Yani aslında iki üzeri beş olacak bu. Yani beş tane ikinin çarpımı çarpı üç diye bunu bu şekilde çarpanlara ayırmış olduk gördüğünüz üzere. Şimdi bakın arkadaşlar. Biz bu hareketi yapmayacağız. Bakın ne oldu? Bunu böyle en küçük asallara böyle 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 bu kadar, bunu bu kadar küçük sayılara ayırdık gördüğünüz üzere, parçaladık. Peki doksan altıyı başka parçalama metodu var mı? Var arkadaşlar. Şu çizgiyi biz hiçbir zaman çekmeyeceğiz. Ne yapacağız? Arkadaşlar bakın doksan altı. Şimdi doksan altıyı gördüğünüz zaman aklına bazı şeyler gelecek. doksan altı neyle neyin çarpımı? Şimdi history sekmen açık olsun. Geçmiş sekmen hazır olsun. doksan altı on altı çarpı altı demek. Bak aklında bulunsun bunlar. Veya otuz iki çarpı üç demek. Ama mesela ben sizden ne istemiyorum? Mesela kırk sekiz çarpı iki yazın istemem. Neden? Çünkü zaten bunu ikiye bölünür dediğim zaman kırk sekiz geliyor. O yüzden böyle birbirine yakın sayılar bulmak bizim işimize gelir. Ne gibi? Aklına on altı çarpı altı geldi mesela. Şimdi bak izle. on altı çarpı altı ya. Şimdi on altı ne arkadaşlar? on altı iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikidir. Yani dört tane ikinin çarpımından on altı gelir. Yine üst sayılarda göreceğiz bu kısmı. altı sayısı da bakın iki ve üçün çarpımıdır. Gördüğünüz üzere ben bunu çarpanlarına ayırdım. Bak kaç tane iki var burada? beş tane iki var. iki üzeri beş çarpı üç. Bitti. Gördüğünüz üzere çarpanlara ayırmış oldum.
He, sen otuz iki çarpı üç dersen o zaman daha kolaydı. otuz iki sayısı zaten iki üzeri beş demek. Çarpı üç. E hocam sen sallıyorsun, ben sana inanmıyorum. Peki çocuğum, şimdi izle. elli dört sayısı. Şimdi elli dört neyle neyin çarpımı? dokuz kere altı. dokuz çarpı altı. Şimdi dokuz ne aslında? üç çarpı üç. altı ne? üç çarpı iki. Gördüğünüz üzere parçaladım bile sayıyı. Ya bunu aslında kafamdan bile çok hızlı yapabilirim. Bakın burada ne oldu? üç üzeri üç oldu çarpı iki. Bakın elli dördü çarpanlara ayırdım. Hızlı bir şekilde çarpanlara ayırıyorum. Siz de arkadaşlar çizgi çekerek ikiye bölünür, ikiye bölünür diye değil. Bu şekilde ayırmanız gerekiyor. Mesela yüz sekiz sayısı. yüz sekiz sayısı. Şimdi bakıyoruz yüz sekiz neyle neyin çarpımı? Ha, hocam iki çarpı elli dört. Bak iki çarpı elli dört olmaz. Neden? Çünkü sen buna çizgi çektin ya, ikiye bölünür dediğin zaman burası elli dört gelecek zaten. O yüzden birbirine daha yakın bir şey düşünmen gerekiyor. Şimdi eğer ben ilerleyen aşamada bunu göreceğim. dokuza bölünme kuralını biliyorsam buradaki rakamları toplamı kaç? Bakın sekiz artı bir dokuz eder. Bu dokuza bölünebilen bir sayı. Hatta yapalım. Bunu dokuza bölelim. E hocam ben bunu nasıl dokuza böleceğim? Bebeğim böleriz bak. doksan artı on sekiz değil mi bu? doksanı dokuza böl on. on sekizi dokuza böl iki. Yani ne oldu? on iki. Yani bu sayı aslında on iki çarpı dokuzmuş gördüğünüz üzere bu gördüğünüz sayı. Şimdi bakın bunu çarpanlarına ayıracağım. Bak dokuz ne? üç çarpı üç demek. on iki ne? Bak on ikiyi de ayırdım. on iki ne? dört çarpı üç demek. Ama bakın burada şöyle yazalım hatta. on iki dört çarpı üç demek. Şimdi sen iyice parçalamak istiyorsan bir de dördü de parçala. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç gördüğünüz üzere parçaladım. Yani iki üzeri iki çarpı üç üzeri üç diye yazabilirim yüz sekiz sayısını. Ya da aklımda şunu tuttum. Dedim ki yüz sekiz yirmi yedi ile dördün çarpımından oluşuyor. Aklıma bu geldi. Şimdi yirmi yedi sayısı ne? yirmi yedi zaten arkadaşlar üç üzeri üç demek. Çarpı dört de zaten ikinin karesi demek. üç üzeri üç çarpı ikinin karesi. Bakın gördüğünüz üzere bunları asal çarpanlarına çok hızlı bir şekilde ayırmış oldum buradaki kısımda. Şimdi bunların pratiklerini göreceğiz ama en azından bir kere fikriniz olsun istiyorum arkadaşlar. O yüzden bunu böyle gösteriyorum. E hocam peki biz yüz doksan iki değil önce yetmiş ikiye bakalım. yetmiş ikiyi nasıl böleceğiz? Abi yetmiş iki ne demek? Bak yetmiş iki sekiz çarpı dokuz demek zaten. Doğru değil mi? sekiz kere dokuz demek. sekiz ne? iki çarpı iki çarpı iki. dokuz ne? üç çarpı üç. Yani iki üzeri üç çarpı üçün karesi. Bitti bu kadar. E hocam biz iki yüz kırkı nasıl parçalayacağız? E çocuğum iki yüz kırk dediğin şey ne? yirmi dört çarpı on. Bak devam ediyorum. on dediğin sayı ne? iki çarpı beş. yirmi dört dediğin sayı ne? Bak, bak sekiz çarpı üç. E hocam ben altı çarpı dört aklıma geldi. Bak altı ve dört yerine sekiz çarpı üç daha mantıklı. Ha altı dört de olur bu arada. Sorun değil. Bak altı dört diye yapayım bunu. Şöyle. altıya dört. Şimdi bak devam ediyorum. altı ne? iki çarpı üç. dört ne? iki çarpı iki. Burada bir tane daha iki var. Burada bir tane de beş var. Yani bu ne demekmiş? bir, iki, üç, dört tane iki. iki üzeri dört. Bir tane üç. Bir tane de beşten oluşuyormuş bu sayı. Bak gördüğünüz üzere çat çat diye parçaladım buradaki kısmı. Yani bu şekilde parçalayarak gidebilirsin. Mesela geldik buraya. yüz doksan iki sayısı.
yüz doksan ikiyi parçalamak istiyoruz. Şimdi ne yapabiliriz yüz doksan iki sayısını? Kaça bölebiliriz? Hani aklımızda bir sayı var mı? Mesela üçe bölünebiliyor galiba bu sayı. Nereden biliyorum üçe bölünebilmediğini? Rakamları toplamı kaç oluyor? Bak topla on iki ediyor, gördün mü? on iki üçe bölünüyor. O zaman bu sayı üçe bölünüyor. E hocam biz bunu nasıl üçe böleceğiz? E bebeğim sen şöyle yapabilirsin. yüz seksen artı on iki demek değil mi bu sayı? yüz seksen üçe bölersen altmış. on iki üçe bölersen dört. Yani ne oldu bu sayı aslında? altmış dört. Yani bu gördüğün sayı altmış dört ile üçün çarpımıymış. E mükemmel. Neden? Çünkü altmış dört sayısı ne? Bir süre sonra aklında kalacak bu altmış dört iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Yani iki üzeri altı altmış dörttür arkadaşlar. iki üzeri altı çarpı üç. Peki biz bunu nasıl aklımıza tutacağız? Arkadaşlar bazı şeyleri historinize eklemeniz gerekiyor. Mesela ne gibi? Başlıyorum. Şunları hemen yazalım. iki üzeri iki dört, iki üzeri üç sekiz, iki üzeri dört on altı, iki üzeri beş, yani beş tane ikiyi çarparsan otuz iki, iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz, iki üzeri sekiz iki yüz elli altı, iki üzeri dokuz beş yüz on iki, iki üzeri on da burada bin yirmi dört. En azından buraya kadar aklında bulunması gerekiyor. E hocam ben bunun hepsini ezberleyeceğim mi? Yo, hepsini ezberlemeyeceksin. Mesela iki üzeri beşi ezberle. Bence iki üzeri sekizi ezberle. Bu bize yeter. Sana neyi sordu? iki üzeri altıyı sordu değil mi? iki üzeri beş ne? otuz iki ya. iki katı yani altmış dört. Veya sana iki üzeri dokuzu mu sordu? Abi iki üzeri sekiz, iki üzeri altı. iki üzeri dokuz da o zaman on iki. beş yüz on ikidir. Bu kadar. Yani sen bu referans noktalarını hakkında tutsan geri kalan hallolabilir. Veya gelelim üçlere. Mesela üç üzeri bir üç zaten onu yazmıyorum. üçün karesi dokuz. üçün küpü yirmi yedi. üçün dört üzeri seksen bir arkadaşlar. Bunları en azından temel olarak aklınıza tutacaksınız. Ha, şunu da yazalım. üçün pardon. üçün beş üzeri de iki yüz kırk üç diye buraya not almış olalım. Veya başka bir şey düşünelim. Mesela dördün karesi on altı. dördün küpü altmış dört arkadaşlar. dördün dört üzeri de iki yüz elli altı. Veya beşe bakalım. beşin karesi yirmi beş. beşin küpü yüz yirmi beş. beş üzeri dört de altı yüz yirmi beş. Hani en azından bunlara bir aşinalığınız olursa sizin için oldukça rahat ve iyi olacaktır ki üst sayılar kısmında buraya tekrar ediyoruz. Yani sayıları hızlı bir şekilde böyle parçalayabiliriz. Mesela bir tane daha örnek ben sallayayım. Hadi gelin bu videoyu durdurun, siz yapın mesela bu sayıyı da parçalamayı siz yapın. Mesela ne olsun? altmış. altmışı çarpanlarına ayır diyorum. Şimdi altmışı nasıl ayırırsın? altı çarpı on diye yazdım. altı ne? iki çarpı üç. on ne? iki çarpı beş. Gördüğünüz üzere ne oldu? ikinin karesi çarpı üç çarpı beş. Gördüğünüz üzere olay bitti. Bu kadar. Bunu yapmış olduk. Yani çok hızlı bir şekilde çarpanları ayırdım. Bir tane de ben bir tane daha sorayım sana. Mesela neyi ayır? doksanı ayır bu sefer de. Ya da doksan olmasın. Yani doksan çok kolay olduğunu düşünüyorsak. seksen dördü ayır. Şimdi bak seksen dört dörde bölünür arkadaşlar.
dört çarpı yirmi birdir. E hocam nasıl gördün yirmi bir olduğunu? E çocuğum bak ben bunu zaten gözümle seksen artı dört diye yazıyorum. sekseni dörde bölersem yirmi. dördü dörde bölersem bir. Yani yirmi bir. dört çarpı yirmi bak dört ne? iki çarpı iki. yirmi bir ne? üç çarpı yedi. O zaman ikinin karesi çarpı üç çarpı yedi. Bak gördüğünüz üzere çok hızlı bir şekilde çarpanlarını ayırmış oldum buradaki kısmı. Yani bu hızlı çarpı hızlı parçalama kısmını aklınızda bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Daha sonrasında fazlasıyla işimize yarayacak. Sıfırmatik kampında mutlaka göstermek istedim. Şimdi gelin arkadaşlar şurada bizim işlem önceliği sorularımız var. İşlem önceliği sorularını yapalım. Şimdi sevgili arkadaşlar işlem önceliği sorularında çarpma, toplama ve çıkarmadan her zaman daha önce yapılır. Parantez içi de diğer hepsinden önce yapılır arkadaşlar. Burası bizim açımızdan önemli. Şimdi bakın arkadaşlar buradaki ilk soruya bakalım. İlk önce çarpma var. Bakın burada kerizlik yapmaya gerek yok. üç ile dördü toplayıp yedi. yedi çarpı iki yazarsan on dört yazarsın. O zaman direkt sıçış olur. Ne yapıyorsun? Geri doğru geliyoruz. Bakın önce dört ile ikiyi çarpıyorum. Ne oldu? sekiz. üçe sekiz ekliyorum. Cevabımız gördüğünüz üzere on bir oldu. Önce çarpma işlemi yapıyor. Geldik buraya. E hocam burada da önce çarpma işlemi yapıyor. Bebeğim dur. Burada parantez var. Parantez varsa önce parantez içi yapılacak. Parantez içi ne oldu? yedi. Şimdi yedi çarpı iki var. Yani on dört yazabilirsin. Hocam, e, hocam ondan üç çıktı yedi. E, yedi kere iki de on dört. E, ne Çocuğum bir dur bebeğim bak. Önce burada ne var? Çarpma işlemi var. Önce çarpma ve bölme öncelikli. üç kere iki altı. ondan altı çıkarırsak dört oldu gördüğünüz üzere. Geldim buraya. Önce parantez içi. Bakın burası ne oldu? yedi. yedi çarpı ikiden on dört oldu gördüğünüz üzere burada kısımda. Devam ediyorum. Bak üslü sayı var. Önce üslü sayının üssünü bulman gerekiyor. Bu bizim için önemli. Şimdi iki üzeri üç ne? üç tane ikiyi çarptım. Ne oldu? sekiz. Şimdi beş ile sekizi toplayacağım. E hocam beşi sekizi nasıl toplayacağım? Bak sekize önce iki ekleyeceğim. Sonra üç ekleyeceğim. beş, beşe topluyorum ya. Önce iki ekleyeyim ki şurası zaten on olsun. üç eklediğim zaman on üç olur. Bunu kafamdan yapıyorum. Bak on üç oldu gördüğünüz üzere cevap. Yani bu videoda size yeni hiçbir şey öğretmeyeceğim arkadaşlar. Yani mevcut durumun hani kurallarını anlatacağım ve bu çarpma, toplama, çıkarma ve bölmeyi hızlı bir şekilde bolca yapmaya devam edeceğiz. Şimdi gelelim bir sonrakine. Ne diyor? Bak burada önce parantez içi ne oldu? yedi. yedinin küpü. Yani üç tane yediyi çarpacağız. yedi çarpı yedi çarpı yedi. Şimdi gelin çarpalım arkadaşlar. Şimdi yedi kere yedi ne? kırk dokuz. Yani sen kırk dokuz ile yediyi çarpman gerekiyor. Ben kırk dokuz ile yediyi çarpacağım ama elli ile yediyi çarparım. Şu sıfırı görme. beş kere yedi ne? otuz beş. üç yüz elli etti mi? Ama burada elli tane yedi üç yüz elli ediyor. Bizde kaç tane yedi gerekiyor? kırk dokuz tane yedi gerekiyor. Yani bu üç yüz elliden bir tane yedi çıkaracaksın. Yani cevabımız üç yüz kırk üç olacak. Gördüğünüz üzere şak şak diye olayları bulmuş olduk. Burada kritik bir şey var arkadaşlar. Şimdi burada bakın sekiz bölü dört çarpı. Şimdi burada çarpma var ve bölme işlemi var. Hangisi daha öncelikli? Sevgili arkadaşlar ikisi de aynı anda varsa ve bu şekilde ise siz sırayla gideceksiniz. Yani sekiz bölü dört iki, iki çarpı ikiden sonucumuz dört gelmiş oluyor. Bakın buraya gelelim. Bakın burada parantez içi var. Önce parantez içi yapılır. Parantez içi dört kere iki sekiz. sekiz bölü sekizden de sonucumuz arkadaşlar bir gelmiş oluyor. Bakın burada önce üslü sayıyı hallediyoruz. üçün karesi dokuz.
Çarpı iki. Ne oldu arkadaşlar burası? on sekiz olmuş oluyor. Buraya geldik. Önce çarpalım diyor altı. altının karesi yani otuz altı geliyor. Peki böyle bir işlem var. Arkadaşlar bakın önce çarpma işlemi yapılıyor gördüğünüz üzere burada. Önce çarpma işlemi yapılıyor. Çarpma işlemini yaptık. Burası altı oldu. Bakın altı artı altı eksi dört. Cevabımız ne oldu? altı artı altı on iki. Şurası on ikiden dört çıkarırsak da cevabımız sekiz gelmiş oluyor burada kısımda. Birbirini tekrar eden şeyleri yapmayacağım arkadaşlar. Farklı farklı şeylere bakmak istiyorum. Mesela böyle bir şey var. Önce parantez içi yapıldı. Burası iki oldu. Bakın yedi eksi iki artı beş. yediden iki çıkaralım. beş oldu. beş ya da beşi toplayalım. Cevabımız buradan on oldu. Farklılıklara arkadaşlar bakacağım. Yani çok birbirini tekrar edenleri bakmamaya çalışacağım. Ama mesela böyle bir ifade var. Bakın arkadaşlar önce parantez içi yapılır. iki artı üç ne etti? beş. on eksi beş çarpı dört. Önce beş kere dördü yaparsın. Yani ne olur beş kere dört? Önce çarpma işlemi çünkü yirmi olur. Yani burası on eksi yirmi oldu. Şimdi bakın burası önemli arkadaşlar. Bakın burada on eksi yirmi gibi bir ifade çıktı. Bakın biri artı diğeri eksi. Şimdi burada sayı değeri olarak büyük olan kim? yirmi. O zaman yirminin işareti kazanıyor. Eksi. Ve bir, ikisinin işareti birbirinden farklıysa birbirinden çıkarıyorsun. Yani yirmiden onu çıkarıyorsun. on. Cevabımız eksi on oluyor. İşaretler farklı ise büyük olan sayının işareti ne alıyoruz ve birbirinden çıkarıyoruz. İşaretler aynı ise mesela eksi on eksi yirmi oldu. İkisi de eksi. O zaman yine eksi, zaten işaretler aynı ise bu sonuç da aynı işaret olacak. İkisini bu sefer topluyoruz. Cevabımız otuz oluyor buradaki kısımda. Şimdi devam edelim. Böyle bir işlem var. Önce parantez içine yaparız. Bakın on eksi iki sekiz. sekiz ile üçü topla on bir. Yani bu aslında on bir çarpı dörtten cevabımız burada kırk dört olmuş oluyor. Birbirini tekrar edenleri yapmayacağım arkadaşlar. Şuna bakalım. Bakın iki üzeri üç. iki üzeri üç ne eder arkadaşlar? sekiz eder. sekiz eksi üç. Önce parantez içi yapılıyor. beş etti çarpı iki. on etti. Bakın yukarıdakine bakalım. Yukarıdakinde önce şunu bir sekiz çıkaralım. Ama burada önce üç çarpı iki var. Yani altı geliyor buradan. Önce çarpma işlemini yapacaksın burada kısımda. sekiz eksi altıdan cevabımız burada iki gelmiş oluyor. Bu şekilde örneklere bakabiliriz. Farklı farklı örneklere bakalım. Mesela şu, şurada bir tane var. Bakın arkadaşlar dördü ikiye böldüm iki. üç artı, önce parantez içi bakın. Önce parantez içine odaklandım. Parantez içinde de önce bölmeyi yaptım tabii ki de. Şimdi geliyoruz. Şu üç artı üç artı ikiden beş oldu. altı çarpı beş kaldı. Yani cevabımız buradan otuz. Mesela buna geldiğimiz zaman da önce buradaki çarpma işlemini yapıyoruz. on sekiz. Sonra buradaki bölme işlemini yapıyoruz. Artı iki. Cevabımız gördüğünüz üzere yirmi oldu. Buradan bu şekilde gidebiliriz. Farklı sorularımız var mı? Onlara bakacağım. Sevgili arkadaşlar buraya fazla fazla örnek yazmışım. Birkaçına daha bakalım. Mesela buraya bakıyoruz. dokuz bölü üç. Bakın dokuz bölü üç. üç etti. üç kere dört on iki etti. on iki artı ikinin karesi yani dört. Ne oldu? on altı etti gördüğünüz üzere. Bakın buraya geliyoruz. Önce parantez içi. Bakın parantez içinde de önce şurada çarpma işlemi var. on iki etti. on iki ile ikiyi toplamışız buradaki kısımda. Ne etti? on dört etti arkadaşlar burası. Şurası on dört etti. Bakın burada dokuz bölü on dördün Karesi var gördüğünüz üzere burada. on dördün karesi. Yani o zaman burası dokuz bölü on dördün karesi. Zaten arkadaşlar on dokuz on dördün karesine bölünmez. on dördün karesi arkadaşlar yüz doksan altıdır. Aslında burası ne geldi? dokuz bölü yüz doksan altı gelmiş oldu. Yani şöyle bir şey çıkacak cevabı. Yani sırayla yapma mantığını burada bu şekilde gösterdim. Bir sürü örnek var arkadaşlar burada. Buradaki örneklere bakarsanız sizin için oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Önce e, önce çarpma ve bölme, sonra toplama ve çıkarma olacak ve parantez işleri önce yapılacak. Bunlar bizim açımızdan önemli işlem önceliği kuralları burada da önden sizlere göstermek istedim. Şimdi gelelim rasyonel sayılarda dört işleme. Arkadaşlar çok temel bilgiler vereceğim burada. Şimdi arkadaşlar önceki bir rasyonel sayının dört işlemini yapabilmek için bunların paydalarını eşitlemeniz gerekiyor. Neden eşitlemeniz gerekiyor? Nasıl bir mantığı var? Bunları en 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 detaylı şekilde anlatmıyorum. Şimdi çok temel olarak işlem yapacağız. Bakın arkadaşlar bunun paydası dört, bunun iki. Paydalar eşitlenmesi gerekiyor. O yüzden bu ikiyi bir şeyle çarpıp dört yapmamız gerekiyor. O zaman bunu iki ile genişletiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burası üç bölü dört aynen kalıyor. Bunu üst tarafında ikiyi alt tarafında iki ile çarpıyoruz. Ne oldu? iki bölü dört oldu. Bakın paydalar eşit olduğu zaman üstleri toplama işlemi varmış. Topluyoruz. Toplama ve çıkarma da bu şekilde. Ne oldu? beş oldu. Alt tarafta dört oldu. Cevabımız buradan beş bölü dört geldi arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Bakın altı ve üç. O zaman bunu iki ile genişletin ki bu da altı olsun. Ne oldu? beş bölü altı eksi. Bunu iki ile çarptım. Bunu da iki ile çarptım. iki bölü altı. beşten iki çıkarsa üç bölü altı olmuş oluyor arkadaşlar buradaki işlemin sonucu. Çarpma işleminde ne yapıyoruz? Çarpma işleminde arkadaşlar paylar, yani üstteki sayılar birbiriyle, paydalar alttaki sayılar birbiriyle çarpılıyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Çaprazdaki sayılar birbirleriyle sadeleşebilirler. Veya altlı üstlü olduğu zaman birbirleriyle sadeleşebilirler. Mesela bunu normal çarparsak deriz ki iki kere üç altı, beş kere dört yirmi. Ama bunlar sadeleşebilir. Mesela bakın bu da ikiye bölünüyor. ikiye böl bunu üç, bu da ikiye böl on. Hani bunu sonradan sadeleştirmek yerine şöyle bir hareket yapabilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar iki ve dört çaprazda gördüğünüz üzere. Bunu ikiye böldüm, burası bir oldu. Bunu ikiye böldüm, burası iki oldu gördüğünüz üzere. Yani çaprazdakileri aynı şeye bölüyorsun. Ne oldu? bir kere üç üç, beş kere iki on oldu. Burada olayımız bitti. Peki bölme işleminde ne yapıyoruz rasyonel sayılarda bölme işleminde? Arkadaşlar o zaman şöyle yapıyoruz. Birinci ifade aynen kalıyor. İkinci ifade ters çevrilip çarpılıyor. Yani çarpı, bakın ters çeviriyorum. beş bölü dört oldu. Gördüğünüz üzere. İkinciyi ters çevireceğiz. Şimdi bakın burada yine bunlar sadeleşir. İkisi de ikiye bölünür. Bunun yerine bir yazarsın. Bunun yerine iki yazarsın. bir kere beş, beş, üç kere iki, altı. beş bölü altıymış gördüğünüz üzere. Bu şekilde olayımız bitti. Geldik buraya. Yine arkadaşlar aynı şekilde önce çarpma işlemi yapılır. Şimdi önce çarpma işlemi yapılacak. Çarpma işlemini öncelikli olarak yapalım. Şimdi başlıyorum. Sadeleşme var mı? Var. Bakın bu ikiye bölünür, bir olur. Bu da ikiye bölünür. üç olur. Şimdi başlıyorum. Önce çarpma işlemi yapacağız. Bunda bunu çarptım beş. Önce bakın yedi bölü sekizi aynen yazıyorum. Artı Burada beş geldi. üç kere üçten de dokuz geldi. Bakın buraya kadar gelmişim. Şimdi ben bunların paydalarını eşitlemeden toplama işlemi yapamam. Peki sekiz ve dokuz nasıl eşitlenir birbiriyle? Arkadaşlar bunu dokuzla genişleteceğiz. Şuradaki ifadeyi dokuzla genişleteceğiz. Şöyle pardon. Aynen. Şuradaki ifadeyi dokuzla genişleteceğiz. Buradaki ifadeyi sekizle genişleteceğiz. Neden? Başlıyorum. dokuz kere yedi. Hatırlıyorsanız dokuzu neyle çarpıyorsam onun bir eksiği. altmış. altmış ile başlayacak. Onun ne, altıyı neyle toplarsam dokuz olur? altmış üç. Yani bu ne oldu? altmış üç oldu. Burayı da dokuz kere sekiz yapacağım. dokuz kere sekiz ne eder arkadaşlar? yetmiş iki eder. Bakın alt taraf yetmiş iki. Zaten bununla bunu çarptığım zaman da yetmiş iki gelecek. Artı yetmiş iki gelecek. sekiz kere beş. sekizin yarısına sıfır ek, yani kırk oluyor. Şimdi bunları topla diyor. Toplayalım. altmış üç ile kırkı toplayalım. altmış ile kırkı topla yüz, yüz üç. Yani yüz üç bölü yetmiş iki oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde yapmış olduk bunu. Bakın yine önce bölme işlemi yapacağız. Şimdi aynen bakın burada önce bölme işlemini yapalım, devam ederiz. Şimdi bak ne oluyordu bölme işleminde? Birinci aynen kalıyor. İkinci ters çevrilip çarpılıyor. iki bölü bir oluyor. Çarp kardeşim, burası ne oldu? dört bölü üç oldu. Şimdi burada ne var? beş bölü dört bölü beş. Arada eksi vardı. Eksi dört bölü üç. Bakın bunların paydaları birbirinin aynısı mı? Değil. O zaman paydalarını birbirinin aynısı yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız arkadaşlar bu durumda? Bunu üç ile bunu beş ile genişleteceğiz. Çünkü bakın paydalar on beş olacak. Şimdi bakın üç ile dördü çarptım ne oldu? on iki. üç ile beşi çarptım on iki bölü on beş. Şimdi beş ile dördü çarptım ne oldu? yirmi eksi yirmi. beş ile üçü çarptım on beş. Şimdi bak dikkat et. Payda aynı ya. Payda yine aynı kalacak zaten. Şimdi sen on ikiden yirmiyi çıkarıyorsun. Yani on iki, şuraya yazayım hatta. on iki eksi yirmi. on ikiden yirmiyi çıkarsan bu artı on iki, bu eksi yirmi. Kimin sayı değeri daha büyük? yirminin sayı değeri daha büyük arkadaşlar gördüğünüz üzere. O zaman bunun sonucu ne çıkacak? Bunun sonucu eksi çıkacak. Eksi aradaki fark kaç? sekiz bölü on beş. Eksi sekiz bölü on beşi buraya yazacağız. Yani aslında bizim gördüğümüz şey aynı şekilde aynı biçimde devam ediyor. Dediğim gibi burada e, bu kısım önemli. Şimdi mesela gelelim şuna. Önce bunu topla diyor. Önce parantez içi sonra çarpma. Şimdi gelelim parantez içine. Bunu önce iki ile genişletiyorum. Bakın. Çünkü paydayı dört yapacağım. Bunu da bununla bunu da bununla çarpacağım. Bakın üç bölü dört artı iki bölü dört. Topla bunları. Topladığımız zaman ne oldu burası? Üstleri topluyorum. beş bölü dört çarpı bakın burada iki bölü üç var. iki bölü üç. Şimdi ben kafası çalışan bir adamım. Diyorum ki dört ve iki çaprazda gördüğünüz üzere. Şu dört ve bu iki birbirine sadeleşir. İkisini de ikiye böl. Bunu ikiye böl bir, bunu ikiye böl iki. Bakın beş kere bir beş, iki kere üç altı. Cevabımız beş bölü altı gelmiş oluyor arkadaşlar. Buradan yapıyoruz. Bakın burada kaç tane örnek var? Bir sürü bir sürü bir sürü örneğimiz var burada. Bazılarını yine çözelim arkadaşlar biz. Şöyle geriden başlayalım bu sefer de. Mesela bu. Bakın arkadaşlar şu üç, şu üç de sadeleşir. İkisini de üçe böl. Buraya da bir yazarsın. Buraya da bir yazarsın. Çaprazlar birbirine sadeleşiyor. Bakın bir kere bir, bir, dört kere bir, dört. Bitti. bir bölü dört. Gördüğünüz üzere yapıştırdım. Buraya geldim.
E hocam biz bunun paydasını eşitleyeceğiz. Bakın yedi ve sekiz. Bunun altına sekiz yaz. Bunun altına yedi yaz gördüğünüz üzere. Şimdi yedi, altı kere sekiz bir kere kırk sekiz. Bunu aklına tutman gerekiyordu. yedi kere sekiz elli altı. Bunu da aklına tutman gerekiyordu. Önemli bir çarpma işlemi. Eksi yedi kere üç yirmi bir. Burada da yedi kere sekiz yine elli altı. Şimdi kırk sekizden yirmi biri çıkaracağım. Şimdi kırk sekizden önce yirmi çıkarıyorum. Bak kırk sekizden yirmi bir çıkaracağım ya. Önce yirmi çıkarıyorum. yirmi sekiz, bir çıkarıyorum. yirmi yedi. yirmi yedi bölü elli altı oldu. Cevabı buldum arkadaşlar. Paydaları eşitledikten sonra. Başa bakalım. Başka. Şuna da bakalım. Bakın bunu da, bunu da yapmaya çalışalım. Şimdi paydalarını eşitleyeceğiz. Buna yedi yazıyorum. Bunu dört ile genişletiyorum. Bak üst tarafı çarptım. yedi kere üç yirmi bir. dört kere yedi yirmi sekiz. dört kere iki eksi sekiz. dört kere yedi zaten yirmi sekiz. Şimdi sen yirmi birden yirmi sekizi çıkaracaksın. Şimdi ne yapalım? Abi bak yirmi birden yirmi sekizi çıkarırken yirmi birden sekizi çıkaracağım pardon. yirmi birden önce bir çıkarırım. Sonra yedi çıkarırım. sekiz çıkaracağım ya. Önce bir çıkarırsam yirmi olur. yedi çıkarırsam on üç olur gördüğünüz üzere. Yani bu aslında on üç bölü yirmi sekiz geldi buradan. Şimdi bak izle şimdi. on üç bölü yirmi sekiz geldi de on üç bölü yirmi sekiz bölü beş bölü sekiz işlem. Şimdi ben ne yapıyordum? Birinci aynen kalıyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Şimdi şöyle geri gelelim. Şimdi o zaman ben burada beş bölü sekizde çarpı sekiz bölü beş yazacağım. Şimdi buraya kadar geldim ya. Ben çaprazdakilerin ikisi de bak ikiye hatta dörde bölünüyor. İkisi de dörde bölünüyor. İkisini de dörde böldüm. Bu ne oldu? iki oldu. Bunu dörde böldüm. yedi oldu. Bakın artık on üç kere iki. on üç ile ikiyi çarparsam bak on ile ikiyi çarp yirmi. üç ile ikiyi çarp altı. Yani yirmi altı. yedi kere beş de otuz beş. Cevabımız yirmi altı bölü otuz beş gelmiş oldu. Bu şekilde sorumuzu çözdük. Yani şu ana kadar kullandığımız özellikleri tekrar tekrar kullanarak devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradakileri siz tabii bolca çözün. Ee, mesela başka başka neler var? Mesela önce burada bölme işlemi yapılacak. Yapalım arkadaşlar bölme işlemini. iki bölü dokuz bakın ters çarpı ters çevireceksin bunu yani beş bölü dört. Şimdi bak şu ve şu ikisi de ikiye bölünür. Burada bir olur. Burada iki olur. bir kere beş beş, dokuz kere iki on sekiz. Şimdi ne oldu? yedi bölü altı var. yedi bölü altı zaten duruyor. Şu işlemin sonucu beş bölü on sekiz geldi. Eksi beş bölü on sekiz. Şimdi bak buraya kadar geldim. Şimdi devam ediyorum. Bunun paydası altı, bunun paydası on sekiz. Bunlar nerede eşitlenir? Arkadaşlar şöyle bir kerizlik yapmayın. Bunun altına on sekiz yazarım. Bunun altına on sekiz yazarım. Bunun altına da altı yazarım diye otomatik gitmeyin arkadaşlar. O yedi sekiz, işte beş altı gibi sayılarda geçerli. Ama burada altıyı direkt üç ile genişletirsen on sekizi buluyorsun. Daha kolayı var. Bununla bunu çarptın kaç oldu? yirmi bir oldu. Bununla bunu çarptın on sekiz oldu. Eksi beş bölü on sekiz. Şimdi sen ne yapacaksın? yirmi birden beşi çıkaracaksın. yirmi birden biri çıkar. Sonra dördü çıkar beşi çıkarmak yerine. Yani on altı geliyor. on altı bölü on sekiz. Şimdi şıklarda bu olmayabilir arkadaşlar, on altı bölü on sekiz. Bakın bunların ikisi de ikiye bölünüyor. ikiye bölünce bunu ikiye böl sekiz, bunu da ikiye böl dokuz. Cevabımız sekiz bölü dokuz. Yani bu çarpma işleminde ya çaprazdakileri götüreceksin ya da alt alta olanları da sadeleştirip aynı sayıya bölebiliyorsun arkadaşlar. Buradaki işlemleri amacım size bolca bolca göstermek. Şimdi arkadaşlar bu temel bilgileri bilmeniz önemli çünkü T Y T kampının belli bir kısmından sonra böyle sorular fazlasıyla gelecek ve ben bunları size göstereceğim. O yüzden arkadaşlar bugün size önceki bir hızlı çarpanlar ayırmayı gösterdim. Tekrar göstereceğim. Kafanızı yormayın. Burada rasyonel sayıları çarpmayı gösterdim, işlem önceliğini gösterdim. Bunları bolca bolca konuşacağız. Ama burada en azından amacım bu sıfırmatik kampında temel bir fikriniz olmanız ve buradaki pratikleri yapmış olmanız olacak. Evet. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda denklemleri anlatacağım. Çok temel denklemler anlatacağım arkadaşlar. Denklemler nasıl yapılır, nasıl dağıtılır, eksiği dağıtma, çapraz çarpma, bunları göstereceğim ve sıfırmatik kampına son vereceğiz. Çünkü burada öğrendiğiniz her şeyi T Y T kampında baştan sona uygularsanız hiçbir sorun kalmayacaktır sizler için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.